Karn! Karn!
Arya, Arya oğlum. Karn.
Benimle savaşmayacak mısın?
Amcam her şeyin Tanrı'nın emriyle olduğunu söyler. Tanrı'ya inanılır. Savaşa veya kavgaya hayır. Bu yüzden savaşmayacağım.
Haklısın delikanlı. Saldırın bana hiçbir şekilde zarar vermez, anladın mı? Ben Tanrı'nın hizmetkarı ve buranın sahibi Yakşa'yım. Burası benim krallığım. Buraya kim gelirse gelsin, sorularıma cevap verene kadar ve tabii cevaplarından tatmin olana kadar onları özgür bırakmıyorum.
Ve gelip biri soruma cevap vermezse ona ölüm cezası veriyorum.
Peki ya buraya bir hayvan gelirse, yani kuş ya da örümcek, onlara ne yapıyorsun?
Kuşlarda ve hayvanlarda öğrenme yoktur.
Peki insan nasıl öğrenecek ki?
İnsan bilgiyi bir ustadan öğrenebilir.
Peki ya usta onunla konuşmak istemiyorsa?
Tecrübelerinden de bilgi alabilir.
Ama ben bir çocuğum. Babam hep der ki çocuklar ustadan ne bilgi ne de tecrübe. Yani hiçbir şey alamazlar. Çünkü çocuklar masumdur. Akılsız ve masum arasındaki fark nedir?
Akılsızlar hiçbir şey öğrenemezler. Ne ustasından ne de tecrübesinden. Masumlarsa öğrenmeye başlayanlardır.
Ben neyim?
Sen masumsun.
Akılsız değil miyim?
Hayır.
Bir masumu sorgulayarak ne elde edeceksin? Biliyor musun, bütün sorularıma gerçek cevaplar verdin. Seni serbest bırakıyorum.
Seni aptal çocuk! Sen benim esaretimsin.
O zaman neden sorularıma cevap veriyorsun?
Çünkü sen masumsun ve ben akıllıyım. Ve akılsıza bilgi vermek akıllının görevidir. Ancak bu özgür olduğun anlamına gelmez. Ben istediğim zaman özgür olacaksın.
Masumlar ancak sorularla yenilebilir. Bak dinle, eğer şu üç soruma bir cevap vermezsen yenilgiyi kabul etmek zorunda kalacaksın.
Sadece yenilmeyeceğim. İstediğin iki şeyi de yapacağım.
Tamam, ilk sorum. Neden insanlar bu hayatta sınıflara bölünüyor ve bu ömür boyu hiç değişmiyor?
<laughs> Çok güzel bir soru. Her insan yaptığının karşılığını alır. Asla fazlasını alamaz. İnsanın işlediği günahlar yüzünden bu hayatta insanlar sınıflara bölünmüştür. Hep böyle olur. Ve alttakiler güçlülere hizmet ederler. Bu güçlü insanlar da alttakilerin zayıflıklarından faydalanmaya çalışır.
Peki günah nedir?
Birine acı vermek günahtır. Birine mutluluk vermek bir erdemdir. Kendini kurtaramayacaksın delikanlı.
Üçüncü sorum. Eğer onlar bu gerçeği biliyorsa o zaman neden hep günahkar oluyorlar? Yani insanlar hep böyle olacağını bilmiyorlar mıydı?
Zekice bir soru delikanlı. Manevi liderler insanlara erdemli olmanın yollarını öğretirler, anladın mı? Yalnız birçoğu buna itibar etmez. Ama şaşırmamak elde değil. Birçok insan bu öğretileri ihmal ediyor ve hep alt sınıftakileri sömürüyorlar. Yani bu yüzden bu soruna cevap veremeyeceğim çünkü bunu insan belirler.
O zaman istediğimi yapmalısın. Birden bu kuyuda suyumuz bitti. Bu kuyuyu suyla doldur.
Ama delikanlı, istediğini yapmadan önce bir şeyi anlamalısın. Bu kuyuyu ben kurutmadım. Mucize eseri de kurumadı. İnsanların yaptıkları yüzünden kurudu. Yani demek istediğim şey, ben bir şey yapamam. Ben suyu getirsem bile bir işe yaramaz. Önce insanlar düzelmeli. Eğer bu olursa, burası zaten kendiliğinden dolacaktır.
Arya, Arya oğlum.
Bu nasıl mümkün olabilir? Suyun sesini duyabiliyorum.
Yoksa o çocuk su için Tanrı'ya kurban mı oldu?
Hayır. Çocuğum asla kurban olamaz. Karn! Karn oğlum!
Hey Karn! Anneme cevap ver! Hadi lütfen! Hayatta olduğunu kanıtla! Hadi Karn!
Hadi Karn!
Karn! İyi misin canım?
İçeride bayağı su içtim. Artık üç gün boyunca su içmeme gerek yok.
<laughs> Arkadaşlar, bu konuğun küçük çocuğu harika bir iş çıkarmış. Gördüğünüz üzere kuyumuz doldu. Hepimiz ona bir teşekkür borçluyuz.
Evet, onun sayesinde.
Evet, her şey onun
Ona
Evet, doğru
sayesinde.
minnettarız.
söylüyorsun. Her şey onun
Çok teşekkür ederim.
Bu doğru.
sayesinde.
Evet.
Ona teşekkür etmeliyiz.
Ona teşekkür edelim.
Her şey onun sayesinde oldu.
Bu doğru.
Her şey onun sayesinde.
Bu teşekkürü hak ediyor.
Bir teşekkürü hak ediyor.
Onun sayesinde.
Senin adın ne evlat?
Karn. Kardeşim Karn.
Adın Karn mı? Karn adının anlamı bereket demek. Ve bugün adının anlamını bize kanıtladın Karn. Sayende hepimiz tekrar hayat bulduk. Sayende çok mutluyuz. Bundan sonra bu kuyunun tüm hakları senindir Karn. Bu kuyunun sahibi artık Karn.
Gerçekten mi? Artık bu kuyu benim mi oldu yani? O zaman ben de bu kuyuyu demircilere veriyorum.
Demirciler bu kuyudan su almak için bize her zaman para ödüyor.
Neden? Onların başka kuyusu yok mu?
Vardı ama kurudu.
Efendim, bu hediyemi kabul eder misiniz?
İmkansız! Onların bu kuyudan hiçbir hakkı yok o kadar. Bu kuyu artık sadece senin.
Efendim, babam derdi ki iyilik yapmadığın sürece iyilik bulamazmışsın. Ben de iyilik yapıyorum.
Ama böyle yaparak geleneklerimize hakaret ediyorsun. Asla bu hakareti kabul etmeyeceğiz.
Bu su üzerinde herkesin hakkı var değil mi?
Su üzerinde herkesin hakkı var. Ancak bu kuyu üzerinde herkesin hakkı yoktur. Hala bizim toplumumuzu sorguluyorsunuz.
Hayır hayır. Oğlum masum. Yani böyle şeyleri çok bilmez.
Öyle mi? O zaman ona gelenekleri öğret.
Ama amca, hani adalet hayatları geri verirdi?
Tanrı'nın adaleti ancak o hayatları verir. Çünkü her şeyi Tanrı yaratmıştır da ondan canım.
İnsanların adaleti açgözlülüktendir. O sadece ölüm ya da acı verebilir. Başka bir şey veremez.
Geleneklerimize göre toplumu sorgulamaya isyan denir.
İsyan sadece gücün kanatıdır, değil mi?
Tamam. Ben isyana hazırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.